Ee, merhaba. Gündoğan mevkindeyiz. Ee, Ali Yılmaz'ın meyvelerinin budama işindeyiz. Şimdi bu önümüzdeki e, elma ağacını görüyorsunuz. Bu elma ağacı e, yan dallarını budamamıza rağmen e, çok uzun boy vermiş. Bu boyu kesip atmamız gerekiyor. Yan dallarını verip bu sefer e, bir şekil budaması yapmamız gerekiyor bu ağaca. E, diğer budamalarını zaten yapıyoruz, diğer budamalarını. Ancak ağaç çok fazla büyümüş. Neredeyse on metre e, büyümüş. O sebeple sadece yan dalları verip ağacı hem yan dallara e, boy olarak, genişlik olarak vermemiz gerekiyor. Hem de kaliteli meyve vermemiz gerekiyor. Değerli Ali Yılmaz, senin burada kaç çeşit meyve var? Anlatır mısın?
on çeşit var.
on çeşit meyve var.
Evet.
Hangi meyvelerin var burada?
Hurma var.
Hurma var.
Çikolata, çikolatalısı var, sadesi var.
Trabzon hurması değil mi?
Trabzon hurması. Ondan sonra siyah hurma var, ince hurma.
Ha, siyah ince hurma, evet.
Çekirdeklisi var. Çekirdeklisi var, onun da çekirdeksizi de var. Çok lezzetli olur.
Evet.
İncir var.
Evet, incirler kaliteli incir. Patlıcan inciri mi? Ne inciri?
Çok güzel. Bir tanesi patlıcan inciridir kapının önünde. Ondan sonra erik var.
Eri, evet, erik çok fazla görüyorum ben.
Ee, erik, erikler de var. Böyle hepsi, hiçbiri aynısı değil diğerinin.
Evet.
Hepsi farklı farklı ama ben meyvelerin cinslerini, yani o hangisinden nesidir o kadar detaylı bilgim yok yani.
Değerli Ali Yılmaz, ben bu budama işlerini yaparken burada ilk defa defne gördüm.
Şimdi evet.
Defneye ben olağanüstü değer verdiğim için defneyi bu nereden dikilmiş defne?
Evet.
Nereden gel almışsın?
Def, defneyi aşağı yukarı kırk seneye yakındır dikmişim.
Mükemmel.
Sürmene'den almışım onu bir arkadaştan dikmişim. Büyümüş, yetişmiş. Rüzgar devirmiş onu bir defa.
Evet.
Onu almışım. Kesmiş almışım.
Evet.
Kökünden tekrar büyümüş.
Evet.
Şu anda mevcut gene eşkin vererek büyüyen fidandır o fidanları.
Evet.
Ee, oradan fidan alınabilir dibin, dibinden.
Evet. Gördüğüm kadarıyla kiraz dahil bütün meyvelerin var burada.
Çok güzel. Var. Var. Kiraz var.
Biz de el ele verdik. Bu sene senin e, meyvelerini budayacağız ve de iki misli değil dört misli verim almayı hedefliyoruz ki ben çünkü çok
Çok çok çok teşekkür ederim. İnşallah hem bizim için bir örnek olur, hem gelecek nesillere de bir nabzı olsun, bir yol açmış olur, ışık görünmüş olur. Çünkü bizim bu bölgede ne meyve ağaçlarında fındık dahil olmak üzere ne de tarla, bağ, bahçede gerekli budama işi, bakım işi yapılamıyor. Yok, çok geri kalındı.
Ama
elli yaşında ağaç var, hiç budandığı yok.
evet, derin budama diyoruz ona.
Evet, evet.
İşte ben de hatırlıyorum seksen üç yılında biz merhum Mahmut Çavuş, merhum Cemal Çavuş bunlarla aşı yaptırdılar beni.
Hiç.
Genç delik askerden yeni gelmiştim.
Evet.
Ve o zamanlar hala ektiğimiz meyveler var. Ektiğimiz buda, yap, budaması yaptığımız meyveler var.
Evet.
Şimdi de e, gene tekrar e, nasip oldu bize. Şimdi bu budama işine e, ağırlık veriyoruz. E, Akpınar'daydık. Mustafa Özkan'ın budamasını yaptık. İbrahim Erdoğan'ın, Fahri Sancak'ın, e, Güneşli Köyü'nde e, Aslan Malkoç'un budamalarını yaptık ve de olağanüstü meyveler var. Çok kaliteli meyveler var. Ancak e, verim düşük. E, alabildiğince dev ağaçlar olmuş. Bu sefer biz de şimdi senin buradaki elmayı, bu gördüğümüz elmayı e, hemen işbaşı yapıp e, keselim. Sanıyorum beş metreden e, beş metre gibi bir e, şeyi keseceğiz. Dik veren e, gövdeyi keseceğiz. Yan dallara vereceğiz ağırlığımızı. E, Ali Yılmaz, senin burada e, manzara çok güzel. Olağanüstü. E, güneş de mükemmel.
O Allah yapısı, o da bir nimet tabii.
Evet.
Ama memleketimizin biraz fazla yağmur olmasından dolayı onun ayrı özel olarak bir hizmet ister arazilerimiz.
Meyve ama meyveciliğin de. Evet.
Burada da eksiklerimiz var. Benim babam kırklı yıllarda aşılama yapılıyor ya, şimdi sizin yaptığınız aşılama işlerini babam o zaman yapardı.
Evet. Evet. Evet.
Tabii biz yoktuk.
Evet.
Çok her sene yüz tane, iki yüz tane aşısı burada arazide olurdu.
Evet. Aha.
İhtiyacı olan gelir koparır alır gider yerdi. Babam aşı yapardı. Millet koparır taşırdı kendisine. Zevk alırdı ondan yani.
Evet.
Aslında çok zevkli bir şey. Ee, bizim buranın en önemli şeysi, özelliği her şeyin doğal yetişmesi.
Muhteşem.
Ortam doğal. Her şey doğal.
Her şey doğal. Ben de ilave edeyim sözüne. E, organik meyveciliğin aslında ana vatanı bizim burası.
Evet, evet.
Onun bir şeyi hem de maliyetler ucuz.
Aslında geliştirilmesi lazım.
Evet.
Yani desteklenmesi, geliştirilmesi lazım.
Örneğin başka yerlerde sulama gibi bir pahalı maliyet var.
Evet.
Zirai gübre var. Azot, fosfor, üç N P K'ya vurmak zorundasın.
Evet.
Burada hiç ne sulama var, ne zirai gübre var. Burada ne var? Bir budama yap.
Burada, burada suya müdahale var.
Ye, bitti kardeşim. <laughs> Evet.
Müdahale edeceksin yoksa su fazla gelir.
Evet, su fazla gelir.
Ya sel olur tabii.
Kireç lazım o zaman. Kalsiyum ek. Fazla suyun müdahalesi fazla ne yapar?
Tabii.
Kalsiyum elementini alır getirir.
Tabii toprağı temizliyor.
Kalsiyum da e, bağlar e, diğer elementleri, özellikle fosfor ve potasyumu bağlar. Demiri de bağlar. O zaman da fazla yağışlar sebebiyle o zaman da e, meyvelerde sıkıntı olur.
Evet.
Şimdi bizim şimdi burada iki temel eksi, eksiğimiz var.
Evet.
Birincisi budama, ikincisi de kireç, e, yani kalsiyum vurmamız gerekiyor.
Evet.
Ali kardeşim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Ha. Evet.
Budama yapılmamış.
Kendi iradesinde istediği gibi büyümüş. Dalları birbirine girmiş. Tepesi göğe doğru çıkmış. Verim düşüklüğü. Şimdi inşallah daha verimli bir dallanma, meyve verimi sağlanacak. Nasıl almış boyunu gitmiş ya. Ne kadar boy almışlar. Ne çıkılır ne meyvesi toplanır olsa bile toplama şansımız yok. Evet. Evet.
Bu Çernobil faciasından sonra kestane ağaçlarında çok görüldü. Şimşir ağaçlarında görüldü. Şimşirler hep kurudu. Kestane ağaçları öyle. Sonra kestane ağaçlarının köklerinde böcek bulundu. Kurt. Hangi tür bir mahlukun yok olmasından onlar arttılar bilinmiyor tabii. O teferruat bilgisi isteyen bir konu. Çünkü doğada bir cins yok olduğu zaman başka bir cins ona karşı üstünlük sağlamış oluyor. Dengeyi bozuyor. Faydalıysa ne ala ama zararlıysa ondan sonra da illallah.
Bak onun hemen hemen her dalında var o yaralanma. Çok güzel olur. Kire,
Toprağın kafası kireçle bir tedavi lazım.
kireçlememiz lazım değil mi?
Gövdeye ve
Hem gövdeye hem yere, toprağa.
toprağın kireç. Ha, toprağın kireç bu başka.
Evet, toprak kireci.
Hastalık, hastalıklar var. Hastalığı bu tedavi eder. Bu derin budama çok hastalığı tedavi eder.
Evet.
Bak şurada çok büyük bir hastalık var. Dal seneye geçmiş, şeker ve meyvesini alması.
He.
Seneye kesmeden.
Evet. O, o tepede de var. O tepedeki de aynı.
Mesela öyle bir dalda.
Ha. Onda da var. O, onun takıldığı dalda da var. Ha, ha orada. İstersen orayı da al onu. Bak o, o takıldığı dalda da aynısı var.
Tabii var ama, ama o seni tedavi eder. Çekiyor mu seni?
Evet.
Şu dalı göster. Şu dalı yakından bir hastalık var.
Evet. Bu hastalık.
Evet, bu ciddi bir hastalık. Bu kanser olabilir.
Evet.
Ama bazı hastalıklar kendini yok eder.
Evet.
Şimdi iyi bir budama yaptık ona. Kendini yok edebilir bu hastalık.
İnşallah öyle olur.
Evet.
Çok acayip bir şey olur.